Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlere Peygamber Efendimizin eşi Hatice validemizin hayat hikayesini anlatacağım. O zaman sizi hiç bekletmeden videoya geçelim. Hazreti Hatice bint Huveylid, İslam tarihinde çok önemli bir yere sahip olan, ilk Müslüman kadın ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in, siyavı, ilk eşi olan mübarek bir validemizdir. Onun hayatı, sadece İslam tarihi açısından değil, aynı zamanda sadakat, fedakarlık, iman ve vefa bakımından da büyük bir örnektir. Hazreti Hatice, Mekke'de Kureyş kabilesinin en saygın kollarından olan Esed oğullarına mensuptur. Babası Huveylid bin Esed, annesi ise Fıtıma bint Sade'dir. Doğum tarihi tam olarak bilinmemekle birlikte, Peygamber Efendimiz'den yaklaşık 15 yıl önce dünyaya geldiği rivayet edilmektedir. Bu da onun miladi 555 yılları civarında doğmuş olduğunu gösterir. Hazreti Hatice, doğduğu aile itibarıyla soylu, varlıklı ve toplum içinde itibarlı bir konumdaydı. Hem nesep bakımından hem de karakter yönünden Mekke'nin önde gelen hanımlarındandı. Daha gençlik yıllarından itibaren iffeti, ahlakı, yardımseverliği ve vakarıyla tanınmış, Mekke halkı tarafından saygı görmüştü. Bundan dolayı kendisine Tihire, temiz, iffetli kadın lakabı verilmişti. Hazreti Hatice, Peygamber Efendimiz ile evlenmeden önce iki evlilik yapmıştı. İlk olarak Atik bin Aiz adında bir kişiyle evlendiği, onun vefatından sonra da Ebu Hale adında biriyle evlendiği rivayet edilmektedir. Bu evliliklerinden bazı çocukları olmuş, fakat daha sonra eşlerini kaybederek dul kalmıştır. Dul kalmasına rağmen toplum içinde asaletini, vakarını ve saygınlığını korumuş, aynı zamanda ticarette uğraşarak Mekke'nin önde gelen tüccar kadınlarından biri olmuştur. O dönemde Mekke toplumunda pek rastlanmayan bir durumdu. Hazreti Hatice, Arap Yarımadası'nda iş kadını denebilecek nadir hanımlardan biriydi. Zenginliği ve ticaretteki başarısıyla biliniyordu. Mallarını Şam, Yemen gibi büyük ticaret merkezlerine kervanlar göndererek değerlendiren, kazancını arttıran ve aynı zamanda elde ettiği kazancın önemli bir bölümünü fakirlerle paylaşan biriydi. Kendi işleriyle bizzat ilgilenmeyip, güvenilir kişilere sermaye verir, onlar aracılığıyla ticaret yapardı. İşte bu noktada, Mekke'de dürüstlüğü ve güvenilirliğiyle tanınan genç bir adam dikkatini çekti, Hazreti Muhammed Siyavı. Hazreti Hatice, Peygamber Efendimizin dürüstlüğünü, sözünde duruşunu, ahlakını ve emanete olan sadakatini duyuyordu. Mekke halkı ona Elkemin, yani güvenilir kişi diyordu. Hatice validemiz, ticaret kervanlarından birinde sermayesini yönetmesi için Hazreti Muhammed'i görevlendirdi. Peygamber Efendimiz, Hatice'nin mallarıyla Şam tarafına ticaret için gitti.
Bu yolculuk sırasında yanında Hatice'nin kölesi Meysere de vardı. Yolculuk boyunca Hazreti Muhammed'in dürüstlüğü, ticaretteki adaleti, haksız kazanca yönelmemesi ve güzel ahlakı Meysere'nin dikkatini çekti. Mekke'ye döndüklerinde Meysere gözlemlerini Hatice'ye aktardı. Ayrıca ticaret kervanı beklenenden daha karlı dönmüştü. Bu durum Hazreti Hatice'nin gönlünde Hazreti Muhammed'e karşı derin bir güven ve hayranlık uyandırdı. Hazreti Hatice, Peygamber Efendimizin temiz ahlakına, güvenilirliğine ve dürüstlüğüne hayran olmuştu. Bunun üzerine evlenme teklifini kendisi yaptı. Bu teklif, onun ne kadar kararlı, basiretli ve cesur bir kadın olduğunun da göstergesidir. Hazreti Muhammed o sırada 25 yaşında, Hazreti Hatice ise 40 yaşındaydı. Yaş farkına rağmen bu evlilik büyük bir mutluluk ve berekette başladı. Nikahları, Hatice'nin amcası Amr bin Esed'in evinde kıyıldı. Hazreti Muhammed'in amcası Ebu Talib, nikah merasiminde Peygamberimiz adına konuşma yaptı. Bu evlilikten sonra Hazreti Muhammed, Siyav'ı başka bir kadınla evlenmedi, Hatice ile evliliği boyunca sadakatini korudu. Hazreti Hatice ile Peygamber Efendimizin evliliğinden 6 çocuk dünyaya geldi. Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Hazreti Fatıma validemiz, Hazreti Ali ile evlenerek neslin devamına vesile olmuştur. Abdullah. Oğulları küçük yaşlarda vefat etmiş, kızları ise büyüyüp evlenmişlerdir. Hazreti Hatice'nin hayatının en önemli dönüm noktası, Peygamber Efendimizin Hira mağarasında ilk vahiy almasıyla başladı. Hazreti Cebril, ASS, ilk vahyi getirdiğinde Peygamber Efendimiz büyük bir heyecan, ürperti ve endişeyle evine döndü. "Beni örtün, beni örtün" diyerek Hatice'ye sığındı. İşte o anda Hazreti Hatice'nin feraseti, sabrı ve destekleyici tavrı ortaya çıktı. Ona, "Korkma. Allah seni asla utandırmaz. Çünkü sen akrabalarını gözetirsin, fakirlere yardım edersin, misafiri ağırlarsın, zayıfların yanında olursun, daima doğruluk üzere yaşarsın," diyerek teselli etti. Ardından da Efendimiz'i alıp amcasının oğlu olan Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka, Hristiyan ilmiyle uğraşmış, Tevrat ve İncil bilgisine sahipti. Peygamberimizin yaşadığını dinledikten sonra bunun Allah tarafından gönderilen vahiy olduğunu söyledi. Hazreti Hatice böylece ilk vahyin gelişinde, Peygamber Efendimiz'e tam destek verdi ve onun peygamberliğini ilk kabul eden kişi oldu. Bu sebeple ilk Müslüman kadın unvanını aldı.
Hazreti Hatice, İslam'ın ilk yıllarında Peygamberimizin en büyük destekçisi oldu. Mekke'nin ileri gelenleri tarafından dışlanmalarına, baskılara ve işkencelere maruz kalmalarına rağmen Hatice malıyla, gönlüyle, duasıyla daima yanında durdu. Müslümanlar, Mekke'de müşriklerin ambargosu ile Şibidi Ebi Tilib denilen bir vadide 3 yıl boyunca çok zor şartlar altında yaşadılar. Açlık, yokluk ve hastalıklarla mücadele ettiler. Hazreti Hatice bu dönemde bütün servetini Müslümanların ihtiyaçları için harcadı. Zayıflara, fakirlere, mazlumlara yardım etti. O ağır süreç onun sağlığını da yıprattı. Ambargo yıllarında çekilen sıkıntılar Hatice validemizin bedenini yordu. Hicretten yaklaşık 3 yıl önce, Miladi 619 yılında vefat etti. Onun vefat ettiği yıl, Peygamber Efendimiz için çok zor geçti. Aynı yıl içinde Peygamberimizin amcası Ebu Tilib de vefat etti. Bu yüzden o yıla Hüzün Yılı adı verildi. Hazreti Hatice, Mekke'deki Hacun kabristanına defnedildi. Ne yazık ki kabrinin bugün tam yeri net olarak bilinmemektedir. Hazreti Hatice validemiz, İslam tarihinde ilk Müslüman kadın, Peygamberimizin en büyük destekçisi ve müminlerin annesi olarak anılır. Allah Resulü onun hakkında, vefatından sonra bile sık sık hayırla bahseder, ona duyduğu sevgiyi dile getirirdi. Bir hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Dünya kadınlarının en hayırlısı Hatice'dir. Hazreti Hatice, hayatı boyunca iffetli yaşamış, Peygamber Efendimiz'e eş olarak sadakatini göstermiş, İslam'ın ilk yıllarındaki zor günlerde fedakarlığıyla en büyük desteği vermiştir. Hazreti Hatice validemizin hayatı, iman, sadakat, vefa ve fedakarlığın en güzel örneklerinden biridir. Zenginliğini ve gücünü Allah yolunda harcamış, İslam'ın doğuşunda en büyük destekçi olmuştur. Onun sayesinde Peygamber Efendimiz, Risaletin ilk yıllarında moral bulmuş, yalnız hissetmemiştir. Bugün Hazreti Hatice'yi andığımızda sadece Peygamberimizin eşi değil, aynı zamanda İslam'ın temellerinin atılmasında büyük rol oynamış bir kahraman kadını da hatırlamış oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.